Çok parladı o ya. Herkese selamun aleyküm diye başlayalım ama kapıyı kapatalım, çok gürültü geliyor. Kutsal suyumu alıp geliyorum. Işık çok parlıyor değerli dostlar. Işığımızı şöyle kapatalım. Evet. Herkese selamlar. 22 kişi az. Çok az. Hiç yakıştıramadım. Yani koskoca YouTube kanalında 19 kişiye düşmesi. Abi ciklet lepistes yaşar mı? Başladık. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Canım sıkkın demiş. Minicikti öldü. Allah rahmet eylesin. Aleykümselam. Lepistes yavrularını Artemia ile boylandırabilirsin değerli dostum. Merhabalar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. 25 kişi kadar yani kapatacağım yayını. 27 olduk. Hakikaten kapatacağım. Çok çok ayıp. Abi sabır taşı olsa çatlardı da senin yerinde helal olsun sana demiş. Abi soru sorabilir misin? <laughs> Sorun. Abi Bacto Pro'yu ilk kurulumda maksimum ne kadar kullanabilirim? İlk kurulumdan 5 gün sonra 100 litreye 10 damla ayda bir tekrarla değerli kardeşim. Evet. Devam. Abi selamlar. Balığıma ertesi günü <laughs> Aqua abi. Sana akvaryumun videomu attım. Ne zaman yayınlarsın? Yakın bir zamanda yayınlayacağım. Allah'tan Japonlara zarar vermedi demiş. Bir şey anlamadım ben. Abi kırmızı kuyruklu geldi mi? Arkadaşlar hemen şunu söyleyeyim. Red Tail Catfish ile alakalı.
Şimdi cevaplarken durursanız, Şükrü'ye selam, Şükrü Şahin. Cevaplarken durursanız arkadaşlar hepinizin sorularına cevap vermeye çalışırım. Instagram hesabımıza abone olun. Az önce Instagram'da bir canlı yayın gerçekleştirdim. Hemen hemen bütün soruları yanıtladım. Burada da yanıtlayacağım. Red Tail Catfish ile alakalı akvaryum ebatları 300 ila 500 litre olmayan arkadaşlarıma Red Tail Catfish, Alligator, Arowana ve Challenger satmıyor. Bilginiz olsun. Şimdi 50 litrelik, 60 litrelik akvaryumlarda besleyen kardeşlerimiz oluyor. Neden? Çünkü bu balığı besleyebileceklerini düşünüyorlar. Ben satışını yapmıyorum. Hatırlatayım. O yüzden akvaryum ebatlarınızın büyük olmasına özen gösterin. Büyük ebatlarda akvaryumlar yoksa maalesef ki Red Tail Catfish'i size sunamıyorum değerli dostum. Sor soruyu gelsin. Abi benim balıklarım sağlıklı ama dipte duruyorlar. Yukarı çıkıp gezmiyorlar. Oranda yavru fiyatları ne kadar? Yavru orandam yok. Normal orandalarım var. İthal. Onları birazdan göstereceğim. Arkadaşlar mod yapmıyorum. Yiğit mod olarak kal burada. Yiğit. Yani öyle alıp başını gitme. Ereğli'den selamlar demişler. Aleykümselam. Cüce gurami canlı doğuran ile yaşar mı? Yaşar. Challenger satıyor musun? Maalesef tükendi. Abi zebra ciklet yavrularını nasıl koruyup büyütürüm? Artemia ile değerli kardeş. Farklı bir akvaryuma alarak büyütebilirsin. Abi neden Kardinal Neon gelmiyor? Şu anda birazcık pahalı Kardinal Neonlar, kimse almıyor olabilir. Karidesleri sadece kuru yem versek olur mu? Bir de kuru yaprak verebilirsin. Selamünaleyküm, aleykümselam. Beyaz moli var mı? Maalesef yok. Karideslere sadece kuru yem versek okuduk. Abi orandaların kafasını nasıl büyütürüm? Genetik faktör olarak orandalarda kafa yoksa genetik olarak maalesef büyütemezsin. Sıfır kurduğum akvaryuma bakteri kültürü olarak bakteri kullanabilir miyim? Tabii ki kullanabilirsin. Abi astronot yavrularını nasıl kırmızılaştırabilirim? Büyüdükçe onlar mutlaka ki kırmızılaşacaklardır. Astaksantin katkılı yemler kullanarak onları kullanabilirsin. Bu yüzden Akvaryum Kulübü Instagram hesabı 2 U'lu abone olun. Astaksantin katkılı muhteşem yemlerim var. Oradan temin edebilirsiniz. Abi zebra ciklet bakıyordun. Sen hala bakıyor musun? Hayır, bakmıyorum. Lepistes yavrusunu Artemia dışında nasıl hızlı büyütebilirim? Sadece Artemia ile. Abi bende kafası geçti. Bir sonraki video kaya videosu mu yoksa? Hayır. Karides var mı abim elinde? Maalesef yok. Abi benim balıklarım sağlıklılar ama dipte duruyorlar. Yukarı çıkıp gezmiyorlar. Ne yapmalıyım demişler. Valla ışık çok fazla ise balıklar dipte ışıktan kaçıyor olabilirler. Işık düzeyini azalt. Dış filtre olan akvaryuma pifo filtre gerekli mi? Gerekli çünkü daha iyi bakteri tutabilmesi amaçlı. Yani olayın cilasıdır.
Yeni şubeler hakkında net bir bilgi ne zaman gelir? Yakın bir zamanda. Kiraz karideslerim var. 50 küsür tane geçtik. Ölü balık gelince ne yapıyorsun? Hiçbir şey anlamadım. Kafası belli olmayan 15 tane Japon'um var demiş. Büyük bir ihtimal Ryuken'dir. Valla bitkiler hakkında bilgi sahibi değilim. Abi bir erkek bir dişi Oscar var. 30 santim akvaryum 300 litre yavru alamıyorum benden. Alabilir miyim yavru demiş. Eşleşirlerse alabilirsin. Oscar'lar eş seçen balıklar. Eşini seçmedilerse alamazsın. Devam. Ver soruyu ver. Green Terror ortalama fiyatları nelerdir? Var ya 20 lira, 30 lira gider. Kaya bakteri tutar. Japon akvaryumunda kum olması olur mu? Olur. Kum koymasan da olur. Neon tetra ile melek beslesem sorun olur mu? Olmaz. Diskusta besleyebilirsin. Abi beta balığıma filtre takayım mı? Borusu var. Takabilirsin. Demonsoni hangi türlerle yaşayabilir? Demonsoni, Demonsoni'ye özgü türlerle yaşayabilir. Yani Demonsoni ile yaşatabilirsin. Demonsoniler çok fazla büyüyen balıklar değil. O yüzden yanına koyacağın diğer Malawi türleri onlara zarar verebilir. Bence sadece Demonsoni besle. İyi yayınlar demiş. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Kiraz karidesinin rengi şeffaflaştı. Neden olabilir demiş. Vallahi hiçbir bilgim yok. Yiğit onu bilebilir. Yiğit buradaysa yazsın. Abi konuya çok hakimsin. Kızmazsan bir şey soracağım. Niye hep şapka takıyorsun? Çok mu soğuk? Arkadaşlar benim aksesuarım yani. Niye saat takıyorsun sorusu gibi cevaplayabilirim bunu. Ben bere takmayı çok seviyorum. Kendime yakıştığını düşünüyorum. Güzel bir aksesuar. Hoşuma gidiyor yani. Beresiz çıplak hissediyorum kendimi. Lepistes gurami ile yaşar mı? Yaşar. Ya yaşamaz. Guramiler saldırabilir. Lepistes'te hangi balıklar yaşar? Lepistes'le arkadaşlar tropikal türler yaşar. Plati, moli bunlar yaşar. Efe demiş ki tarz demiş. Aslanım benim adamımsın ya. İşte Efe ya. Karidesli lepistes beslesem tankta ithal üstten sump sistemi kullanabilir miyim? Kullanabilirsin. Artemia çıkarma videom var. Aslında birazcık uzun bir evre. Onu izleyebilirsin. Gurami'yi yavrudan 120 litre akvaryuma bir tane oranda ile büyütsem sıkıntı olur mu? Valla oranda gurami'yi yer. Abi yeni doğan yavru lepistesler neden ölür? Su şartlarına ayak uyduramayabilir. Su düzen, hani suyun şartları uygun olamayabilir veyahut da iyi beslemiyor olabilirsin. Arkadaki balığın ismi Senegal bişiri.
Enes arıyor beni, bir saniye. Arkadaşlar kısa bir mola vereceğim. Hemen dönüş yapacağım. Bunu kapatıyorum ama tekrardan canlı yayına gireceğim. Bekleyin. 5 dakika süre verin bana. Bizim ekipten Enes arıyor. Bu saatte arıyorsa bir sıkıntı vardır. Hemen arayayım, dönüş yapacağım.